Tevfik geliyor. Maça İKAS Eyüp Spor başladı. Ters tarafta Fernandez. Topu aldı Joanson Fernandez. Destek geldi Cemali'den. Fernandez vurdu dışarıya. Cemal'i baskı altında topu kaybetti. Emre Akbaba aradan oynadı. Diyam aldı. Muhammed Diyam dışarı vuruyor. Bamboye topu kaybetti. Ampem aldı. Prince Ampem suratlandı koşu var. Emre Mor fırladı. Taracı şut yanı Emre Mor. Görkem. Yaptı ortaya en arkaya doğru. Kafa vuruşu. Kale ağzı bir kafa daha direkten döndü. Burak Yılmaz savunma uzaklaştırıyor. Maçın en net fırsatı. Bu kafa vuruşu. Kerim tamamlamak istedi direkten döndü. Klaro'dan tek top Yalçın. Kontrol etti Yalçın Kayan onun pası. Diyam aldı. O da bıraktı. Şut dışarı gidiyor. Emrah Baba. Burak Yılmaz oyunu başlatacak. Yerinden kullanılmasını istedi Burak Pakkan. Matondo'dan Visar Bekay. Matondo tekrar riskli pas açmalar. Sekti top tiyam Aşırtma vuruş. Gol! Mahmet 23. dakika. Hatayı affetmedi. 13. golünü atıyor Mehmet Diyam. Çok büyük bir hata savunmada. Diyam'dan aşırtma vuruş. Eyüp Spor Deplasman'da 1 da bir önde. Robin Yalçın. Tayfur göğsüyle Diyam çaprazda. Mehmet Diyam dışarı gitti. Korner. İkinci kole çok yaklaştı Eyüp Spor. İşaret geliyor. Görkem vurdu Berke. Doğrudan kaleyi gönderdi Görkem. Berke kurtarıyor. Yalçın. Solda Ampem birebir oynadı. Geçti rakibini. Ampem'den Emre Mor. Emre Mor'un şutu dışarı gitti. Çok sert vurdu Emre Mor. Köşe vuruşu itirazları var. 43. dakika. Prince Ampem. Ondan Emre Mor. Bu şut. Direğe çarpıp dışarı gidiyor. Umut Meraş. Uzun gönderdi Umut. Tek top Ampem'den. Mahmet Tiam. Matondo yanında. Tiam mücadeleyi bırakmadı. Şimdi Emre Mor. Savunma arkasına. Bayrak kalkmadı. Emre Akbaba Bekay. Bekay çıkardı. Wilson Bekay'dan kurtarış. Emre'den Emre Akbaba. Şimdi Ampem. O da destek bekliyor. Umut Meraş dar da şut direkten dışarı gitti. Umut Meraş. Üst üste kaçan fırsatlar. Usun gönderiyor. Ampem fırladı. Ampem önünü aldı. Ampem Kerim. ikinci hamle. Ampem alamıyor. Tayfur'a şartma vuruş dışarıya. Matondo yerde kalıyor. Devam etti oyun. Yalçın. Uzak mesafe Yalçın. Yerden Ampem vurdu Bekay. Bekay çıkardı. Sert top görkemden Strandberg. Strandberg vuruyor dışarıya. Yerden Kerim'e gönderdi onu pası Bilal bu topa. Bilal bu topa gidiyor. Bu topa orta yaptı. Kafa Berke. Kale aslında uzaklaştırdı Robin. İnanılmaz bir pozisyon. Ben sana bu bakarım vuruşu. Berke özel çıkardı. Rui Pedro yerden vurdu Berke. Rui Pedro yerden düşündü ama Berke özer. Umut Bozok. Sol kanada oynadı Umut Bozok. Caner Erkin. Caner yerden yeniden Umut'a doğru. Umut Bozok sol ayak. Şut dışarıya. Umut Bozok. ve 90 dakika sona eriyor değerli izleyenler. Atta Kaşaltay Spor 0. İkas Eyüp Spor 1 maçın sonucu.